Bro, birlikte BRAWL STARS oynuyoruz arkadaşımla, değil mi?
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve şeyi de neydi ya? Yorum da atmayı unutmayın.
Ve paylaşmayı.
Paylaş. Evet.
Hadi Göktuğ artık hazırım.
Şimdi oynuyoruz. Karakter seçeyim. Hemen Belli olsun.
Evet arkadaşlar.
Belli oynuyorum.
Video çektiği kişi Göktuğ adı.
Ama ses gel.
Oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Ben daha giremedim arkadaşlar.
Tamam tamam. Ama benim arkadaşımın telefonu Samsung. Oyundan attı şu an. Arkadaşımın telefonu.
Evet. Arkadaşımın telefonu bazen donuyor.
on bir kişi öldürdün.
Evet arkadaşlar.
E ben oyunda mıyım?
Bot olabilirsin belki.
Evet. Bot şimdi bot değil. Arkadaşlar Abuzittin oluyor. Abuzittin ayıp
Arkadaşlar arkadaşımız daha iyi.
O bari bende de var.
Arkadaşlar ben de bu haliyle çok güzel oynuyorum.
Oğlum! Ultiyi basma sakın bak. Ultiyi basacaksın gibi. Şimdi gir.
Bot ama.
Arkadaşlar beni öldürüyorlar.
Bot ama Miraç bot.
Yok Miraç bot değil. Arkadaşlar beni Burak yaptı.
Aa, olduğum yerde görebilirim.
Aa.
Arkadaşlar beni Burak yaptılar. Oo, öldürdüm arkadaşlar.
Öldü.
Arkadaşlar iki iki hesaplaşması kazandı.
Şimdi tekrar yapalım mı?
Aa!
Tekrar.
Hayır hayır ben yapamam.
Niye? Karakter seçeceksin değil mi? Tekrar.
Hayır. Aman ne iki yüz dokuz.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Süper Ender çıktı.
Dua edin arkadaşlar, dua edin.
Süper Ender. Dua ediyorum. Süper Ender çıktı.
Ama maalesef.
Sen yüz altı yüz altı. <coughs> Arkadaşlar ya, efsanevi çıksaydı bende kit olurdu. Değil mi? Ama efsanevi çıkmadı.
Evet arkadaşlar.
Bende kit var arkadaşlar.
Evet onunla set işte. Aa, yok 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 seçme.
Arkadaşlar bir de benim Brawl Stars'ta on dokuz karakterim var.
Bu yeni karakter ama dört Şubat'a kadar ait.
Bakın benim otuz üç karakter.
Bana bana sürgü açtım dememiş miydin? Yallah. Hangi karakterle?
Evet arkadaşlar, ben oyuna yeni gelen.
En sevdiğiniz karakter nedir? Buraya yaz, yorumlara yazın. Benim en sevdiğim karakter Shelly. Shelly ile oynayacağım. Dur ikimiz de şey, bu skill olur mu? Yok ya. Hadi arkadaşlar.
Ama öyle olmuyor ki, savaşa giremiyorsun.
Bir şey gelebiliyoruz.
Başlamıyorsun. Nasıl ya?
Evet ikimiz seçebiliyoruz. Dur seç şimdi. Bak şimdi tık. Ben burada olayım. Bak hazır ol.
Ee, ikimiz bu sık, bu sıkılı olduk. Senin aklın yok gerçekten.
Videoda olduğumuzu unuttun galiba Göktuğ.
Yok yok. Unutma. Aa!
Evet arkadaşlar, oyunda buz ışık yılı çok var.
Evet, ben Burak oldum. Boş boş atış yapma. Ya Burak oynamayı mı bilmiyorsun? Biliyor musun?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, benim on dokuz karakterim var.
Biliyorsan boş ver. Evet, arkadaşımın hesabını gösterelim abla.
Sen neredesin?
Ben Burak'tayım.
Benim yanım, benim yanıma gel.
Git. Git. Öldüm. Kaç. Sen saklan. Oraya saklan. Kaç. En iyisi kaç. Kaç.
Kaç.
Kaç.
Kaçamıyorum.
Kaç.
Ya.
Senin ben ağzı.
Abi kaçamıyorum, internet yok.
Aa, vurma. Bak videoyu durdururum.
O zaman bana bağırma.
Gel hazır. Dur uç.
Evet Göktuğ arka benim hesabıma gösterecektir arkadaşlar.
Oğlum uçma. Aa dur. Arkadaş hesabını gösteririm biraz daha. Dur.
Arkadaşlar benim hesabımı diyorsun yani.
Enes. Bizim benim adım Gök.
Benimkini de.
Gök benim adım Göktuğ. Arkadaşım Enes ve neydi lan? Miraç. Miraç neydi? Miraç Berke diyebilirsiniz.
Aa, benim internetim yok.
Arkadaşlar bizim Miraç dediğimiz arkadaşım bazı tel- telefonu donuyor.
Arkadaşımın inter
Ah, şimdi akşam
donmuyor. İnterneti yok.
mobil veriyordum.
Mobil.
Arkadaşlar Göktuğ'la Miraç ve ben üçümüz de çok iyi oynuyoruz bu oyunu.
Ben en iyisi oynuyorum ama değil mi? En iyisi ben oynuyorum değil mi?
Üç, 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 ikimiz, üçümüz de iyi oynuyoruz.
Aa, abi. Abi.
Neredesin?
Abla beni öldürme.
Evet arkadaşlar Miraç beni vurmayından ölecek.
Abi internetim çekmiyor. Gel seni öldüreceğim.
Çoktan öldü bile.
Aa, on altı canı var. sekiz on altı. <laughs> Arkadaşım öldü arkadaşlar. Burak oldu. Aa, internet yok.
Arkadaşlar Göktuğ adamları öldürecek gibi.
Tamam. Ama boş boş atma.
Aa, benim de ultim.
Onun yüzüne atma. En iyisi yaptın ama en çok yük benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda gibi karakterimi öldürdüler.
Kazandık arkadaşlar. Tüm kişileri ben öldürdüm.
Aynen.
iki, iki ile bir.
Ya video bitmedi değil mi?
Bitmedi bitmedi. dokuz bedavaya kupa kazandım.
Arkadaşlar şimdi arkadaşım benim hesabımı gösterecek.
Abi
Ve evet senin de göstereceğim Miraç.
İlk Miraç'ın göstereceğim.
İlk önce
Miraç'ın I D'si Steady Miraç Burak elli iki. Karakterleri Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jesse, Diamond, Tick, sekiz bit, Rico, Darryl, Penny, Carl, Jackie ve Bo, Pam, Frank, B, Edgar, Belle, Ay Belli, bir şey, Berry, Seth, Seed, Ay Seth miydi neydi lan?
Şey.
Ha, evet Seth, Mortis, Miripi, Arti, Zuzu ve Buz Işıklı, Sandy ve Kit. Arkadaşım hesabını gösteriyoruz şu an. Enes'in Enes'in hesabı böyle. Punt, Punt, dur, Punt Tuan, Enes Tuan hesabı. Hala iki bine geçememiş arka, arkadaşım iki bine geçmiş. Hiç fikrim yok.
To infinity and beyond.
Dur şimdi karakter seri Nita, Colt, El Primo, Barley, Poco, Jesse, Diamond, Darryl, Penny, Jackie, Bo, Edgar, Lola, Dog, Charlie, Melody, Zuzu, Buzu skill'i var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hesabımı ve arkadaşımın hesabını beğenenler yorum atsın.
Hangisi? Evet. E, Enes'in mi Miraç Bro, Miraç Barası mı benim mi? En çok benim karakter var. on dört bin, on dört bin kupam var. Beni en çok beni severler galiba.
Arkadaşlar ben, ben kupalarda iki bine ulaştım.
iki bin otuz bir değil mi la?
Abi bana yardım et.
Biz küfür etmeyiz arkadaşlar. Zaten
Arkadaşlar evet, biz edici bir çocuk değiliz.
Yanımda Crow var.
bir Crow beni bırakın.
Arkadaşlar bu grup iki iki grup
Allah aburitsin kıllı. Sen öldün zaten.
Crow beni öldürmüş.
Evet arkadaşlar, oyunda bazı karakterler fakir.
Onları ben alacaktım. Oğlum. <laughs>
Hiper şarj dolduramadım hala. Crow. Seni öldürürüm bak. Seni öldüreceğim.
Arkadaşlar oyunda kalan takım sayısı
Öldüremezsin beni.
Hayır.
dört.
Aa! Ben kaçacağım. Uçumum oldu.
Arkadaşlar kalan takım sayısı dört.
on bir üstü. on bir üstünden kaç. Saklan buraya arkadaş. Gitme, saklan.
Arkadaşlar kalan takım sayısı dört.
Abi geliyor. İyi. Seni öldüreceğim arkadaş. Aa!
Evet arkadaşlar, bu oyunda zehir botları da var.
Evet, zaten BRAWL STARS biliyordur arkadaşlar.
Evet.
Ben öleceğim.
Evet. Ha ha.
Arkadaşlar Miraç Brawl öldü.
Mi, Bro, benim şey, hiper şarjım çok az kaldı arkadaşlar bak.
Arkadaşlar Miraç Brawl arkadaşımız öldü. Ama şimdi geri doğacak.
Evet, üç.
Ben eve gidince videoyu bitirmeyin. Benim oynadığımı ama arkadaşlıktan çıkmayın. Benim oynadığımı size göster.
Baba baya.
Orada.
Arkadaşlar yalnız biz öyle küfür edici bir çocuklar değiliz.
Evet. Nasıl küfür edeyim ben?
Vallahi ben küfür
Ultim var bak ultim.
Hiper var, ne oldu? Bak bak.
Arkadaşlar oyunda Mortis diye bir karakter de var. Herkes biliyordu zaten.
Aa! Abi öldüm lan.
Arkadaşlar sıra üçte kaldılar.
Evet. Şey seçsene lan.
Ne? Kit.
Neydi lan? Savaş topu seçsene.
Hayır.
Niye?
Görevi var mı?
seksen beş e...
Nasıl?
Ne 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 ne?
Nasıl?
Ben faturamı dur arkadaşlar bekleyin. Bir şey yapmayacağım da. Durun. Arkadaşlar geri döndüm. Benim hesabım hesabım şöyle. Dur dur. Benim hesabım böyle. Göktuğ Brawl I D'imde. Shelly en sevdiğim karakter. Yakında Brawl Pass alırım.
Arkadaşlar benim de en sevdiğim karakter bu ışıklı.
Ama size değil. Bizim dur dur. Bizim biz benim karakter Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jesse, Diamond, Tick, sekiz bit, Rico, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Gus, Bo, M, Piper, Pam, Frank, B ve Edgar, Griff, Gale, Lola, Mandy, Larry, dur, Larry, Larry ile Larry, Berry, Shade, Tara, Max, Byron, Sig, Silk bir şey,
Biz başlattık mı?
Yok.
Artie, yok Squad değil, Squeak, Artist, Chuck, Mo, Zuzu, Buzu Sıkılı, Spike, Leon, Chester, Kenzie. En, en, en iyi benim karakterler değil mi?
Yok abi.
Ay, hayır.
Evet arkadaşlar, benim hesabımın adı
Ha. Dur. Dur. Sen ne seçtin? Hala tek tek.
benim hesabımın adı Enes Kral.
Ben Piper seçtim arkadaşlar. Piper'la güzel oynarım inşallah.
Arkadaşlar benim hesabımın adı
Bir sus da.
Ben asit göllerini hiç sevmiyorum.
Enes Kral.
Anne?
Asit göllerini sevmiyorum.
Böyle bir dakika.
Yahu!
Ya.
Senin lan.
Bak. Küfür mü edecek mi?
Arkadaşlar oyunda iki
Arkadaşlar şarjım bir.
Yalan deme lan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yük var.
Ben de neden?
Git!
Arkadaşlar oyunda iki tane birisi
Sende Piper var.
Git!
birincisi karşımızda.
Git git! O senin kit seçme. Bir daha kit seçme.
Arkadaşlar beş sırada kaldılar.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Evet.
Kit güzel. Bak bir dakika. Üç.
Abi ultim var. Ultim.
Hayır hayır.
Hızlı duruyor.
Hayır.
Aa,
Ya yapma. En hızlı Edgar'ı. Bir aksesuar basıyorsun çok hızlı.
aksesuar basıyoruz anladık da. Senin kafana neden basamıyoruz? Ben onu anlamadım.
Oh my god! Ee, sende de Colt'un var. Ama Colt ezik. Colt çünkü şey, Ender karakter.
O sırada oyunda bütün karakterler şimdi çıkar.
Şunu alır mısın? Senin ben. Oğlum sen yük toplama sen. İkimiz güçsüz olalım hep kaybedelim.
Arkadaşlar Miraç Bravo arkadaşımız çok eski.
Evet git zaten.
Göktuğ Bravo arkadaşımız Piper.
Sen öldün. Oh my god! Arkadaşlar niye söylemiyor, söylemiyorsunuz?
Arkadaşlar benim hesabım.
Canım çok az.
Onu öldürürsün.
Biliyorum öldürürüm ama başka bir aksesuar olsaydı.
Siz bana ölemedim ama.
Geleceğim. Bizim üstümüze.
Ben bu, bu karakterden sonra Rico'yu seçeceğim arkadaşlar.
Tabii ki.
Hem de hükümdar.
Arkadaşlar benim hesabımın adı Enes Bravo.
Hükümdar yok ki sende.
Var.
Gelemeyeceğim.
Arkadaşlar ben de Rico'yu.
Şey. Şeyi de öldürdüm.
Öldür bana ne?
Öldürdüm. Sen de hala Piper oldun.
Arkadaşlar Miraç Bravo arkadaşımız öldü.
Gel!
Ben öleceğim.
Aaaa! Oğlum ben sakinim. Beni öldürme. O... Sen öldün zaten.
Arkadaşlar.
Ya beşinci sıradayız. Yok artık.
Arkadaşlar beşinci sırada kaldılar.
Başka karakter seç. Ben de başka karakter seçiyorum.
Ben zaten söylemiştim Rico seçeceğim.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ara sıra öksürmüş olabilirim. Bakacağım lan. Hükümdar Rico var mı? Hani vardı? Ben yalan söylüyorum. Bak hani var. Hani nerede? Var.
Şu Rico'dun bende olsa.
Hükümdar Rico gitti. Ta es eskide kaldı. Evet.
Arkadaşlar arkadaşımız Rico'yu seçti.
Hadi sene.
Dur dur karakter seçiyorum bekle.
Bak bak. Takımdan ayrılma.
Hemen de arayayım. Dur karakter seçiyorum dur. Karakter seçme challenge'ım var şakası. Edgar'ı seçtim arkadaşlar.
Edgar ışık.
Yo Edgar.
Arkadaşlar bende de Işık Meleği Colt var.
Bende de var.
Bende de var. Sizde saf gümüş Colt var mı?
O, onları söylemeyelim.
Bende var.
Onlar zaten. O kostümler zaten o, o şey ezik o, o kostümler kötü biliyor musun?
Hmm.
Ben onları sevmiyorum. Seviyorum da sadece altın al al
Arkadaşlar oyunda iki, iki tane
saf altın. Sende saf saf altın. Ben saf altınları çok seviyorum. Saf altın Edgar olsaydı çok güzel.
Arkadaşlar oyunda iki tane buz ışını var.
Özür dilerim arkadaşlar.
Gel.
Yanlışlıkla aradım.
Bu. Bu.
İnternetin yoksa kaç.
Lan.
Tahmin yok. Arkadaşlar
Oğlum ulti gücü basacağım şimdi sana he. Arkadaşlar arkadaşımız Miraç Rico'yla iyi oynadığı için Rico'yu öğrendi.
ben seni kurtaracağım. Ya!
Hani ben kurtaracağım?
Kurtaracaktım. Onu öldürecektim ama öldüremedim.
Arkadaşlar Miraç Bravo arkadaşımız öldü.
Öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel oldu. Oğlum arkadaşlar. Annem ne arıyor?
Ee,
Masam yok. Gözükmüyor.
sanırım on dakika bitti.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar. Oğlum oynar. He. <coughs> Arkadaşlar hesap
Anne. Ne oluyor?
hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşım bir meşgul arkadaşım bir meşgul oldu. Ee, bir videoyu durduruyorum, başlatacağım.